Şimdi Türkiye genelinde Ekim ayı işsizlik oranı belli oldu. TÜİK işsizlik oranını 0,1 puanlık artışla %10,2 seviyesinde açıkladı. Peki dünya genelindeki işsizlik oranı nedir? Şimdi bu konuyu mercek altına alacağız. Çünkü neden? Dünya devi teknoloji şirketleri artık yavaş yavaş biraz küçülmeye gidiyor diyebiliriz. İşten çıkarttıkları eleman sayıları hemen hemen her geçen gün artıyor. Son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde teknoloji sektöründe 90 binden fazla çalışanın işinden oldu. Amazon 10 bin kişiyi işten çıkarmayı planlıyor. Yeni yıla gireceğimiz bu dönemde hatta işe alımlarda da bir anlamda azalma var diyebiliriz. Bu durum dünyada dalga dalga yayılır mı? Türkiye'ye nasıl etkisi olur? Otomobil, teknolojik alet bulmak, daha güçleşir mi? Hepsini konuşacağız. Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Yüksel Okşak ve Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık'a soracağız. Hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın Göksu Hanım, hoş bulduk.
Merhabalar.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sayın Okşak, öncelikle sizinle başlayalım. İşten çıkarma dalgası neden başladı? Nereye doğru gidiyor sizce?
Evet, yani bu küresel ekonomik türbülans hala varlığını sürdürüyor. Yani bir taraftan enflasyon endişeleri var, bir taraftan işte yükselen faizler var. Dolayısıyla finansmana erişimin daha zor olduğu, işte jeopolitik sorunların da hala daha gündemdeki yerini koruduğu ve dolayısıyla şirketleri biraz daha karamsar hale getiren ve maliyetlerini yukarı yönlü çeken bir küresel ekonomi var. İzleyenlerimiz hatırlayacaktır. Covid salgınıyla birlikte özellikle teknoloji firmaları artan e-ticaret sebebiyle çok ciddi manada bir istihdam artışı göstermişlerdi. Çünkü sektör ciddi manada genişlemiş ve büyümüştü. Fakat gelinen noktada artık salgının ardından ekonomi malumunuz önce hızla toparladı. Sonra yüksek enflasyonu peşi sıra getirdi, bir de savaşı getirdi. Artan faiz oranlarıyla beraber artık başkaca bir boyuta doğru evriliyor ve yatırım imkanlarının daraldığı, maliyetlerin arttığı yepyeni ve zor bir sürece giriliyor. Dolayısıyla işe alımlarda frene bastığımız bir süreç yaşıyoruz. Bu teknoloji şirketleriyle başladı ilk önce. Önümüzdeki günlerde tabii ki farklılaşabilir. Çünkü ortada bir faiz riski var. Faiz oranlarının ciddi manada artış gösterdiği senaryolarda Göksu Hanım, büyük fon şirketlerinin de yatırım iştahı zayıflıyor. Dolayısıyla bu teknoloji şirketlerinin de yatırım alanlarındaki kabiliyetleri yavaş yavaş azalıyor. Bir de hatırlarsınız işte bu FTX'in batışı söz konusu olmuştu kripto piyasalarda. O da çok ciddi bir tedirginlik yaratmıştı. Özellikle teknoloji şirketlerine olan ilgiyi de ciddi manada zayıflatmıştı. Tüm bu sebepleri üst üste koyduğumuzda aslında sizin de ifade ettiğiniz gibi teknoloji şirketleriyle başlayan bir istihdamda frene basma süreci, hatta ciddi manada işten çıkarma süreci var. Bu özellikle ABD ve Avrupa tarafında yaygın olarak devam ettiğini ifade edelim. Şahsi öngörüm şu, bu faiz artış süreci devam ettikçe de tabii bu işten çıkarma dalgasında artarak süreceğini ifade etmek lazım.
Ne zamana kadar daha böyle bir süreç öngörüyorsunuz Sayın Okşak?
Efendim?
Ne zamana kadar daha böyle bir süreç öngörüyorsunuz?
Şimdi yani beklentimiz şuydu, yani yeni yıla kadar bir faiz artış sürecinin özellikle FED tarafından geleceğini, ondan sonra bir gevşeme olacağını ifade ediyorduk ama işte ABD tarafında son gelen istihdam verileri biraz beklentilerin üzerinde olunca tabii şahin bakış açısı biraz daha artmaya başladı. Yani bu faiz artış sürecinin bir süre daha devam edeceğini işaret eden bazı argümanlar vardı. Powell'ın da sözleri biraz buna işaret etmişti. Tabii şimdi böyle olunca ister istemez istihdam piyasası da bundan bir miktar etkileniyor. Resesyon var mı, yani durgunluk var mı yok mu söylemleri artık AB tarafı ve Amerika Birleşik Devletleri için artık söylemin ötesine geçmiş durumda.
Evet.
Orada biraz daha hızlanan bir süreci yılbaşı itibariyle göreceğiz. Özellikle istihdam kayıplarıyla ilgili neler yapılabilir sorusuna cevabı da belki birazdan veririz diye düşünüyorum.
Peki. Peki. Ali Hoca'ya döneyim. Şimdi otomobilde, teknolojide istediğimiz ürüne ulaşmada sıkıntılar yaşamaya başladık. Bunun fiyatlara yansımasını da görüyoruz Sayın Kırık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun sebebi bu işten çıkarma dalgası mı ya da ileride gerçekten teknolojik alet bulamayacak duruma gelir miyiz veya fiyatlarda çok ciddi bir artıştan da söz edebilir miyiz?
Evet. Ya şöyle düşünün, teknoloji sürekli kendini yenileyen ve geliştiren bir yapıya sahip. Dolayısıyla da burada aslında sürekli bir üretim olacak ki tüketim gerçekleşebilsin. Ancak burada tabii ki işte önemli olarak söylediğimiz noktalardan bir tanesi özellikle dünya genelindeki işsizliğin artması, ekonomik krizlerin var olması, dünya genelinde var olan savaşlar ister istemez tabii ki daha çok savunma sanayine yatırımlar yapılmasını sağlıyor. Yani teknolojinin de savunmaya dönük bir şekilde gerçekleştirmesini sağlıyor. Yoksa aslına bakarsanız zaten hala var olan bir çip krizi var. Bu sadece otomotiv sektörünü etkilemiyor. Yani bugün beyaz eşya üretiminden tutun akıllı cihazlar ki zaten artık nesnelerin interneti dediğimiz bir kavramdan bahsediyoruz. Artık bütün cihazların kendi ekosistemi içerisinde birbirini göreceği bir yapıdan bahsediyoruz Göksu Hanım. Bundan dolayı artık insanların temel ihtiyaçlarını yerine getirebilmesi adına teknolojiyi ikinci plana attıklarını söyleyebiliriz. Hatta dünya genelinde yer alan bu yapısal dönüşüm, teknolojik yapısal dönüşüm ve dijital ekonominin hayatımızın merkezinde yer almaya başlaması istihdamın da bu noktada değişmesine sebebiyet verdi. Çünkü artık üretim noktasında yapay zekanın kullanıldığını görmekteyiz. Çünkü yapay zeka artık, örnek vermek gerekirse, bir kişiyle siz gerçekten konuşmak yerine, gerçek reel bir kişiyle konuşmak yerine zaten yapay zeka artık süreçleri takip ediyor. Hatta sosyal medya şirketlerinin işçi çıkartmasının altında yatan en temel etmen de artık yazılımları proje bazlı bir şekilde almaları, kendi bünyelerinde istihdam etmemeleri yazılımcıları, proje bittiğinde aslında yazılımcının da işi bitmiş oluyor. Dolayısıyla da ne yapıyor? Yeni bir proje başlayana kadar ben diyor zaten kendi bünyemde, şirketimde bunu istihdam edeceğime iki kişinin işini işte bir kişiye yaptırırım diyor ki zaten Elon Musk'ın 3750 kişiyi işten çıkarmasının altında yatan en temel etmen bu.
İşten çıkarmalar ciddi anlamda süreçleri yavaşlatmaya başladı. Yani sizin işte Twitter'daki bir sorununuzu ya da Facebook'taki bir sorununuzu çözmeniz için belki günleri vermeniz gerekiyor. İşte hesabınızda yaşadığınız bir problem ya da işte efendim işte şifrenizin belki birileri tarafından ele geçirilmesi ciddi anlamda artık ulaşım konusunda sorunları beraberinde getiriyor. Hatta bu sorunların bazen çözülemediğini de görüyoruz Göksu Hanım.
Evet.
Ayrıca bu küresel ölçekli şirketlerin kendi bünyelerini daha küçük şirketleri de almaları, örnek vermek gerekirse Meta şirketi olarak bakın, Instagram'da, Facebook'ta, WhatsApp'ta zaten aynı mühendisleri, aynı yazılım mühendislerini çok rahat çalıştırabiliyor. Dolayısıyla da aslında küçülen şirketleri de kendi bünyelerine alması zaten ister istemez istihdam sorunlarıyla karşı karşıya kalmamıza sebebiyet veriyor.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kırık, Sayın Okşak. Anlıyorum ki önümüzdeki günlerde bu başlığı konuşacağız dünya ekonomisinde. Sayın Okşak'ın da vurgu yaptığı gibi Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bu çok daha sık ve dalga dalga yayılacağını söyledi. Takip ediyor olacağız. Şimdi.